Bize kaçırmış olan gençlere belki tekrar bir anlatır mısınız? Onunla ilgili çok fazla farklı açıklamalar oldu. Hem sizin cephenizden hem şu anki hükümet cephesinden. O kadar farklı açıklamalar oldu ki şu an Kemal Kılıçdaroğlu olarak
Bizim cepheden tek açıklama oldu.
öyle mi?
Ya 128 milyar dolar nerede?
Farklı iddialar var karşı taraftan.
Karşı cepheden her önüne gelen bir şeyler söyledi.
Evet.
Ama hiçbirisi doğru değil. Ama biz 128 milyar doların nerede olduğunu hala öğrenmiş değiliz. Kısaca söyleyeyim.
Yok olduğunu nasıl öğrendiniz onu anlatın bize. O bizim için önemli olan o zaten.
Merkez Bankası rezervlerini açıklar. Bir baktı ki rezerv eksi 46 milyar dolar. Para yok, başkasından alınan borçlarla burada.
Bir gecede fakir kaldık denebilir mi?
Bir gece değil, belli bir süre içinde. Ve şu anda Türkiye savaşa girse kendisine ait, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait bir doları ya da bir senti bile yok. Yabancıların parası duruyor orada. Eskiden Merkez Bankası dolar satardı tabii, ihaleyle satardı ve kaça sattığını da kendi internet sitesine koyardı. Bir baktık bu 128 milyar dolar toz olmuş. İnternet sitesinde de bu bilgi yok. Sonra öğrendik bir protokolle, kanuna aykırı olarak bir protokolle Hazine ve Maliye Bakanı, yani damada verilmiş, taşeron damat bunu bir şekliyle satmış. Kaça sattığını bilmiyoruz. Hangi kurdan sattığını bilmiyoruz. Türkiye'nin en büyük soygunlarından birisidir. Ve şu soruyu sorduk. 128 milyar dolar nerede? Cevabını almış değiliz. Ama bulacağız. Bulacağız.
İnşallah bulursunuz. Ben ikinci sorumu kendim genç bir şirket sahibi olarak hakim olduğum bir konudan sormak istiyorum. İnanılmaz vergilendiriliyoruz. Yani yurt dışıyla iş yaparken bile biz KDV ödüyoruz mesela ama oradan aldığımız para KDV eklentili gelmiyor. Sonuç itibariyle gelir vergisi artı KDV %40'ını biz vergi olarak ödüyoruz. Bu sadece benim gibi Twitch, YouTube'da içerik üreten insanlar için değil, aynı zamanda telefonlara uygulama yazan, aslında inovatif işler yapan gençler için de geçerli. Benim arkadaşlarım var. Google'dan kazandıkları paralar üstünden, vergi üstünden geriye dönük cezalandırıldılar falan.
Evet.
Mahkeme mahkeme sürünüyorlar şu anda. Yani aslında girişim çağında yapılacak girişimler üzerinden cezalandırılan bir gençlik var. İster istemez benim arkadaşım diyor ki ben Estonya'ya yerleşeceğim diyor.
Öyle.
Neden Türkiye'de yapayım ki diyor. Para da oraya gelsin, ben de orada yiyeyim diyor mesela. Bununla ilgili bir çalışmanız var mı? Yani bu vergi çok ilginç.
Vergilerde tabii vergilerde büyük bir adaletsizlik var.
Evet.
Pandemi döneminde bile internete zam yaptılar ya.
Tabii ki.
Ya herkes internete giriyor. Bari işte indir kardeşim. İnternete zam yaptılar. Şimdi size bir yol yöntem söyleyeyim. Erdoğan ailesinin yaptığı.
Kaçınma mı başkanım?
Yani gidin bir vergi cennetlerinde parayı oraya yığın. Oradan Türkiye'ye getirdiğinizde sıfır vergi. Herhangi bir şey yok.
Varlık barışı dediğimiz. Evet.
Varlık barışı değil.
Ha, ona bile gerek yok. Tamam, anladım.
Tamamen bu vergi cennetlerinden Türkiye'ye gelen para sıfır vergileniyor. Erdoğan ailesi bunu yapıyor. Vergi cennetlerinin normalde gelen paranın %30 oranında vergilenmesi lazım. Bunun için de Erdoğan'ın bir kararname çıkarması lazım. Şuralar vergi cennetleridir diye. 2006 yılından bu yana 15 yıldır bu kararname çıkmıyor. Niçin? Oradan gelen paralar vergilenmesin diye. Ama asgari ücretli verilir, vergilenir. Siz vergileniyorsunuz ve şikayet ediyorsunuz. Gençler konsolda alacaklar değil mi?
Ona da gelecektik.
Bilgisayar oyunları için.
Evet.
Şimdi zam üstüne zam geliyor ve pahalı. Hani böyle vergiyi şöyle ifade edeyim. En zayıf olan halkadan vergi alıyoruz. Çünkü onu daha rahat yakalıyoruz. Bu işi kolayına götürmek, vergi ödemesi gereken kişiden vergiyi almamaktır bunun adı. Bu kadar ağır vergiler olmaz. Dediğim gibi 27,5 yılını vergiye ayırmış olan bir kişi, vergiyle ilgilenen bir kişi, vergide adaletin olmadığını, asgari ücret üzerinden vergi alınırken belli kesimlerden hiç verginin alınmadığını, bunları gayet iyi biliyoruz. Bu tabloyu değiştirmek zorundayız. Adil bir vergi düzeninin gelmesi lazım. Gerçekten gelmesi lazım.
Peki. Yine fahiş vergilerden ilerleyeceğiz.
Asgari ücret üzerinden vergiyi kaldıracağız, sıfırlayacağız.
Tamamıyla.
Tabii sıfırlayacağız.
Aynı zamanda işverenim ben.
Adı üstünde asgari ücret. Yani asgari ücretten vergi alıyor, vergi alınır mı? Zaten diyor ki 4 çocuklu bir ailenin geçinmesi için minimum ücrettir diyor. Ya minimum ücret zaten geçinmesi için. Ya bundan da vergi mi alınır? Kaldırmak lazım.
Yani bana bir asgari çalışanın maliyetini siz zaten biliyorsunuz.
Evet biliyorum.
İzleyenlerimiz belki bilmiyordur.
Tabii.
Yani 4500-5000 liraya kadar bir maliyeti oluyor.
Öyle.
Kişinin eline geçen 2825 lira.
Öyle.
Yani çok inanılmaz bir vergi var. Yine vergilerden devam edeceğim. Geçenlerde bir hükümet yetkilisi dedi ki toplu taşımalara binmeyin. Yani kendi arabamızı kullanalım istiyorlar ama yine bir ÖTV zammı geldi.
Tabii.
Özel olmayan bir şey olması lazım aslında kendi aracımızı kullanmak ama özel bir vergi var.
Şimdi
Orada şunu sormak istiyorum size. Çok saçma bir ÖTV'den zamlandırma durumu söz konusu.
evet.
Bir araba alırken 3 tanesini devlete alma durumumuz söz konusu. Türkiye'de bir gelenek vardır. Bu gelenek gelen verginin gitmemesidir.
Evet.
Bir, bu geleneğin artık gittiğini görecek miyiz? Bu fahiş vergilerden kurtulacak mıyız? İki, bazı amaçlarla kullanılan ve alınan vergilerin o amaçlar için kullanıldığını görecek miyiz? Örneğin deprem vergisi nerede?
Hı.
Hala bulamadık deprem vergisi nerede?
Havuzda diyorlar ama o havuz nasıl bir havuzsa artık.
Yok, havuzda var değil. O paralar harcandı.
Evet.
Kabul etmek lazım.
Evet.
Paralar harcandı. Zaten Erdoğan da harcanması gereken yere harcadık dedi. Harcanması gereken yer kentsel dönüşümdü. Depreme dayanıklı kentler oluşturmaktı. İstanbul gibi, efendim İzmir gibi, Denizli gibi, ama buralarda hala kentsel dönüşüm yapılmış değil. O paralar gitti. Şöyle ifade edeyim. Verginin belli sektörler için ağır olduğunu biliyorum. Şimdi bir ülke vergi ve para politikasıyla yönetilir. Asıl olan vergi, yani maliye politikasıdır, bütçe politikasıdır. Para politikası bunu destekler.
Evet.
Şimdi siz vergi ve maliye politikasını göz ardı edip sadece bunları buradan kaynak sağlıyorsunuz, para alıyorsunuz, kimi bulursanız alıyorsunuz ama öbür tarafta büyük bir kayıt dışı ekonomi var. Oraya kimse dokunmuyor, onun üzerine gitmiyorlar. Dolayısıyla o kayıt dışı ekonomi giderek büyüyor. Ekonomi neredeyse yarısı kayıt dışı. O zaman vergiyi kimden alacaklar? Yanınızda çalışan işçiden alacaklar.
Sadece o değil ki. Yani ben böldüm, kusura bakmayın.
Şimdi sizin... Evet.
Gençlere şunu anlatmaya çalışıyorum. Anlamıyorlar. Yani bir çikolata aldığınızda siz yürüyen vergisiniz diyorum. Mesela Amerika'da çoğu eyalette şey vardır.
Evet.
Raftan alırsınız mesela çikolatayı.
Evet.
2 dolar. Gidersiniz der ki 2.35. 35 onun vergisidir. Kasada öğrenirsiniz.
Evet.
Biz bunu bilmediğimiz için buna uyuyan mükellef mi diyorlar?
Tabii.
Öyle bir ismi var bunun. Haberi olmadan.
Mükellef onun, bakın şöyle ifade edeyim. Çocuk doğduğu andan itibaren vergi öder.
Tabii ki.
Altına bez alırsınız, vergilidir. Su alırsınız, vergilidir.
ÖTV'li.
Süt alırsınız, vergilidir. Yani hayatın her alanda vergi vardır. Dolayısıyla bu verginin adil olması lazım. Ve bu verginin ülkenin kalkınmasına harcanması lazım. O nedenle savurganlık, o nedenle biz bütçe yapıyoruz savurganlık olmasın diye. Paralar istendiği gibi rahat harcanmasın diye. Bunun için yapıyoruz. Ama yol yaptık diyorlar değil mi? Kaça yaptılar? Köprü yaptık. Kaça yaptılar?
Garantili yapılıyor.
Siz biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Ben de bilmiyorum. 600 milletvekili de bilmiyor.
Evet.
Ama parasını biz ödüyoruz. Ya arkadaş kaça yaptın diyoruz. Devlet bu ticari sır diyor. Ama parayı ben ödüyorum. İki tüccar arasındaki ilişki değil ki bu ticari sır olsun. Hepsi çözülebilir. Hepsi yapılabilir. Bütün mesele şu. Bütün mesele şu. Siz topladığınız vergiyi kim için nasıl harcayacaksınız? Biz üretim için. Hayatın her alanda kim üretiyorsa onu destekleyeceğiz. Ama üretim derken her üretimi de değil. Örneğin katma değeri yüksek ürün üretiyorsanız özel olarak desteklenmesi lazım. Bakın bir ara Zorlu grubu, efendim
Bunu nasıl kategorize edeceksiniz? Bunu nasıl kategorize edeceksiniz?
çok basit.
Katma değeri yüksek ürünün ne olduğunu 3 aşağı 5 yukarı biliyoruz. Mesela çip üretmek.
Hı hı.
Çip herkes üretemiyor dünyada.
Evet.
Sayılı ülkeler üretiyor. Zorlu grubu dedi ki mesela Türkiye'de ben çip üretmek istiyorum ama 1 milyar dolara ihtiyacım var. Ben o dönem başbakan olsaydım 1 milyar doları verirdim, çip üret kardeşim. Dünyada çip üreten ülke olacaktık. Teknolojide sınıf atlayacaktık biz. Ama vermediler. Nereden alıyoruz? Şimdi televizyon yapıyoruz. İhraç ediyoruz. Katma değerine kadar %2.
Evet.
Çünkü dışarıdan alıyor, montajını yapıp dışarıya gönderiyor. Ekranı keşke üretebilsek. Çipi üretebilsek çok daha iyi paralar kazanacağız o zaman.
Evet. Bu buyurun.
Katma değeri yüksek ürün üretmezseniz, katma değeri yüksek ürün üreten ülkelerin pazarı konumuna gelirsiniz.
Öyle de olduk.
Türkiye bunu bakın, Osmanlı sanayi devrimini kaçırdı. Mustafa Kemal Atatürk sanayi devrimini yakalamaya çalıştı. 1925 yılında Kayseri'de uçak fabrikasının temelini attı. 1940'lı yıllarda Türkiye dünyaya uçak ihraç eden 5 ülkeden birisiydi. 1940'lı yıllarda kendi denizaltısını yapan ülkeydi Türkiye. Şimdi siz eğer katma değeri yüksek ürün üretmezseniz, yani bilgi çağını kaçırırsanız çok daha ağır bedelleri bu topluma ödetmiş olursunuz. Bunlar farkında mı acaba? Farkında değiller. Üniversiteleri bitirdiler. Üniversiteleri mahvettiler. Katma değeri yüksek ürün üretmemizin tek yolu üniversitelerin bilgi üretmesidir. Üniversite bilgi üretecek, sanayici de o bilgiyi elle tutulur metaya dönüştürecek. Bunu yapılması lazım.
Sadece meta değil, biraz da meta dışına çıkalım.
Peki.
Özellikle <laughs> günümüzde biliyorsunuz mesela Türkiye'nin ihracat şampiyonlarından birisi bir aslında bilgisayar oyunu.
<laughs>
Mount and Blade dediğimiz bir bilgisayar oyunu.
Evet. Evet.
Burada bir üretim yok demek aslında yaptıkları işe hakaret olur. Ancak dijital olarak satılan bir ürün sonuçta bu ve hani şey esprisi yok işin içinde, bir lojistiktir işte bunu yapayım götür.
Tabii.
Tabii ki fiziksel olarak da satılıyor ama çok az bir miktarda. Genelde dijital olarak dünyanın her yerinde satılıyor ve satın alınıyor.
Tabii.
Yine mobil oyunlar konusunda Peak Games falan çok fazla örnek var.
Tabii. Tabii.
İlla ki duymuşsunuzdur.
Tabii.
Ama gençlerimizin önü kapalı. Nasıl kapalı? Muhtasar vergisi, efendime söyleyeyim, stopaj, işte mesela ben geçen <laughs> beyannameler bilmem, ben geçen mesela bir ekiple görüştüm.
Evet. Muhtasar beyanname. Le.
İnanılmaz cin gibiler ya.
Evet.
Amerika'da okumuşlar ve çok prestijli okullarda okumuşlar.
Öyle.
Öyle bir aslında affiliate sistemi bir app yazmışlar.
Ama diyor ki ben diyor mesela birine para vermem için şirketi olacak diyor. Ben bunu diyor mesela kalkıp da gider pusulası yazarsam aa diyor abi onun muhtasarı giriyor, onun stopaj vergisi farklı şeyler devreye giriyor. Ben bunu nasıl yapacağım diyor.
Evet.
Önü o kadar kapalı ki. Ayrıca mesela benim işim şirket kurarken yok benim arkadaşlarım kimisi tabelacı olarak açtı şirketi, kimisi <laughs> medyacı olarak. Yani devlet hantal kaldı.
Bunun yolu var.
Bunu nasıl yakalayacaksınız?
Efendim, bunun yolu var. Silikon Vadisi kurarsınız. Bu gençler buraya gelirler. Burada vergi olmaz. Burada üretirler. Ürettikleri ürünü de dünyanın her tarafına satarlar. Ya Amerika böyle yapıyor. Allah aşkına bizimkilerde akıl mı var? Akıl olsa yapacaklar. Şimdi bunu yapan insanımız var mı? Var. Üniversitelerimiz var mı? Var. Silikon Vadisi'ni kurarsınız. Burada şirket, bakın Amerika'da bir arkadaşım var. Silikon Vadisi'nde şirketleri var. ODTÜ'den mezun olup oraya gitmiş. Ben diyor bir ürünü geliştiriyorum. Belli bir noktaya getiriyorum. Bunu yüksek bedelle satıyorum Amerikalılara. Yeni bir ürün üretmeye çalışıyorum diyor. Şimdi düşünün.
Elle tutulur bir ürün olmasına gerek yok bunun.
Tabii, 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 tabii. Yani yeni bir ürün üretiyorum.
Evet. Evet.
Bu da yani illa elle tutulur olması şart değil cep telefonu gibi. Yani dediğiniz gibi oyunlar olur, başka şeyler olur. Sonuçta insan beyni yaratıcılığın kaynağıdır aslında. Her türlü sorunu alır, algılar, onu çözmeye çalışır. Ve dolayısıyla teknoloji geliştikçe aslında insanın dünyaya bakışı da değişmiş oluyor. Ben neden bulamadım? Ben de şunu keşfedeyim. Veya bir sorun varsa bu sorunu nasıl çözerim teknolojik olarak veya yazılım olarak. Bütün bunların keşfedilmesi lazım. Bir şey anlatayım.
Lütfen.
Bakın yazılım sektöründe Hindistan dünyada önemli ülkelerden birisidir.
Tabii ki. Şu anda büyük şirketlerin, ben de böldüm sözünüzü.
Hindistan, evet,
Dijital dünyadaki büyük şirketlerin çoğunun CEO'su Hintli zaten.
Hintli.
Evet.
Dedik ki Hindistan yazılım sektöründe neden bu kadar parlak? Oraya bir heyet gönderdik. Bunların yani iktidar sahiplerinin aklına gelmedi ama biz bu ülkemizi seviyoruz, gönderdik.
Hı hı.
Bize öyle uzun uzun 100-150 sayfalık rapor değil, 1,5 sayfa. Okul öncesi eğitimde yani anaokulundan başlayarak çocuklara matematiği öğretiyorlar oyun içinde. Ve çocuk müthiş bir mukayese yeteneğine sahip oluyor. Bizde farkında mı bunun? Milli Eğitim Bakanlığı farkında mı? Oradaki bürokratlar bunun farkında mı? Köhnemiş bir yapı var. O köhnemiş yapı Türkiye'yi 21. yüzyılın yıldızı yapamaz, mümkün değil. Ama Türkiye gerçekten de hem bölgesinde hem dünyada gerçekten yıldız olabilir. O kadar parlak beyinlerimiz var.
Ama yönetenlerin parlak beyinleri yok. Onlar iktidar sahibi olarak koltuklarımızı nasıl koruyacağız? Onun hesabı içindeler. En büyük sorunlarımızdan birisi de bu.
Ben size çok kısa bir hikaye anlatayım hem izleyenlere. Belki daha önce dinlemiş olan vardır ama ben de Almanya'ya ilk gittiğimde üniversiteye tek yabancı öğrenciyim sınıfta.
Evet.
Böyle yani çok basit bir şey yazılıyor tahtada. İşte 7 kere 9 falan. Ben direkt kafadan çarpıyorum. Almanlar çıkarıyor hesap makinesi.
Evet. Hesap et, evet.
Ya dedim içimden bunlar salak, ben bunları yok edeceğim <laughs> dedim.
Evet.
Yani böyle bir şey olabilir mi?
Çarpım tablosunu ezberliyorduk.
<laughs> Ezberlemiyorlarmış meğer. Sonra çıkardı yanımdaki arkadaş o ders arasında oyun yazmış hesap makinesinde.
Evet.
Oyun oynuyor. Ya dedim sen ne yapıyorsun? Biz dedi bunu okulda öğreniyoruz kodlamayı dedi.
Evet.
Yok oldum ben. Kodun K'sini bilmem.
Tabii.
Nereden bileyim ben liseden yeni çıkmış bir çocuğum yani <laughs> nasıl bilebilirim?
Tabii. Tabii.
Şok olmuştum dediğiniz gibi.
Tabii.
Şimdi evet yavaştan siyasi konulara gelelim. Burada en çok sormamı istedikleri, ona gelmeden önce bizi dünyaya bağlayan bazı teknolojik nimetlerden uzaklaştırıldık.
Evet.
Misal PayPal bunlardan biri.